Süper Kupayı Beşiktaş'a kaybetti 5-0, Davinson yok sahada. Young Boys'a 2 maç kaybetti, Davinson yok sahada. Alkmaar deplasmanı 4-1 kaybetti, Avrupa Ligi gitti, Davinson yok sahada. Yani o kadar belirleyici ki adam. Adeta Davinson varsa Galatasaray var, Davinson yoksa Galatasaray yok gibi bir durum oldu. O yüzden şimdi diyeceksin ki Victor Osimhen varken sezonun MVP'si Davinson Sanchez olur mu? Ya Victor Osimhen bence market değeri açısından söylüyorum. Süper Lig'e gelmiş geçmiş en yüksek market değeri olan oyuncu. Bak Süper Lig'e gelmiş geçmiş en iyi oyuncu demiyorum. Süper Lig'e gelmiş geçmiş en kaliteli, en tesirli oyuncu da demiyorum. Süper Lig'e Hacı'sı gelmiş, Alex'i gelmiş, Roberto Carlos'u gelmiş, ne bileyim Popescu'su, Prekazi'si. Öyle bir kıyaslama yapmıyorum. Zaten sadece bir sezon oynamış oyuncu. Şunu söylüyorum. 25 yaşında gelmiş. 100 milyona yakın market değeri var artık. 50 midir, 70 midir, 100 müdür bilmiyorum. Ama bir önceki sene başkanı 150 milyon istediği için transfer yapamadı. De Laurentiis de o yüzden araları bozuldu. Şu anda Barcelona'ya gitse oynar mı? Oynar gibi gözüküyor. Chelsea'ye gitse oynar mı? Çok iyi olur diyorsun Chelsea'nin santrforuna bak. Manchester United'e gitse oynar mı? Bu seviyede 25-26 yaşında Süper Lig'e girip böyle market değeri olan başka bir oyuncu bence yoktu. En yakın belki Anelka'ydı. Anelka da genç yaşta gelmişti. Ama Anelka'nın bir Real Madrid başarısızlığı vardı cebinde. Sneijder vardı. Onun da cebinde bir Real Madrid başarısızlığı vardı. Osimhen'in farkı daha o seviyeyi denemedi. O seviyeye gidecek muhtemelen. Osimhen'in farkı o açıdan. Osimhen Süper Lig'in gelmiş geçmiş market değeri en yüksek futbolcusu. Ama sezonun MVP'si ben Osimhen cebe koyarak Osimhen faktörünü Davinson Sanchez. Çünkü Galatasaray'ı önümüzdeki sezonda da uluslararası araya da başarıya gidecekse başarı taşıyacak mantalite, savunmanın öne çıkarılması, Gegenpress dedikleri karşı pres, Jürgen Klopp'un Dortmund'da final oynama sebebi bu. Karşı pres. Kaybedilen topların çabuk geri kazanılması, takım oyunu kısalması. Bu tamamen Davinson Sanchez'le ilgili. Yani Davinson adeta takımın komutanı.